Evet, daha önce de hep programımıza katıldığımda işte her gecenin bir sabahı illaki var. Mutlaka, mutlaka bu karanlıklarda bir yerlere varacak. Mutlaka bunların da bir sebebi var. E, hep bunları konuştuk. Ama bugün belki biraz daha geniş bir yerden bakalım. E, sistem teorisi der ki e, parçada ne oluyorsa bütünde o oluyordur, bütünde ne oluyorsa parçada o vardır.
Heh, bu, bu zaten evet, şu anda biz e, o durumdayız.
Evet, dolayısıyla Evet, dolayısıyla dışarıda gördüğümüz şiddetin, terörün, üzüntünün, acının, korkunun hepsinin birer parçası bizde de var. Ee, ve maalesef henüz bizler parçalar olarak bütünün hepsini değiştirebilecek etki alanına sahip olmasak da bütünün içinde bir katkımız var. Bu şimdi izleyicilerin çok hoşuna gitmeyecek. Benimle ne ilgisi var diyecek belki herkes ama ee, biraz önce bahsettiğiniz belki şehir hayatının yorgunluğu, belki şehir hayatının bizi yalnızlaştırması, e, belki biraz daha bana dokunmayan yılan bin yaşasın haline gelmiş olmak, e, belki içimizdeki o küçük öfkenin çok daha büyük tezahürleri, bunların hepsi etkili. Dolayısıyla bence e, bütün bu acı ve ızdırapta bir fırsat var. O fırsat da hepimizin kendi defterini biraz temize çekme fırsatı ve biraz daha iyi insanlar olma fırsatı.